Hepinize merhaba arkadaşlar.
Böyle arabalar arkadaşlar.
Bu gerizekalı nasıl olur? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kuzenimle basket random oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu biliyorum. E, o yüzden üzgünüm. Bazı önemli işler vardı. Neyse sikleyin onu bunu. E, bugün buna saplayacağım arkadaşlar. E, yanıma geldi işte basket random.
Sikime saplarız.
Ben ilk defa oynuyorum, o da ilk defa oynuyor. Bakalım kim daha iyi, kimin şeyi daha büyük, neyse.
<laughs>
E, kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet. Acımayacağım ona.
Amına amına koy. Buradan çıkar babana koy.
Ananı sikeyim. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Arkadaşlar potadan çıkartıyorum topu. Ne kadar kralım ben ya.
Aldım şöyle. Havada tuttum.
<gasps>
Evet arkadaşlar, acımak yok yine, acımak yok. Şöyle domaltıyoruz kendisini.
Arkadaşlar mal gibi az önce video çektik ama kaydetmemişiz.
He, evet arkadaşlar, az önce videoyu çektik. on iki dakika, on üç dakika falan. Mikrofon mikrofon açık değil ama.
Kaydetmemişiz.
Yani mikrofon aç, açmamışız, anladınız bak. Ay, neyse.
Yanlış mikrofonu kullanmışız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öyle bir şey yani.
Ama siktir edin. Ne yapacaklar ki?
Neyse. Takla attık ya. Tamam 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 sorun yok.
Sanki gelip mikrofonumuzu düzeltecekler.
Evet neyse.
Amına amına koy, oradan çıkar babana koy.
Şöyle aldım, sapladım ona. Acımak yok yani arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Biz, bizde öyle bir kavram yok.
O zaman ben random oynayacağım artık.
Al lan al. Abartma. Evet. Aldım.
Hayır.
Acımıyorum resmen. Evet.
Vay.
Ay, ya ya.
Saplıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Neyse, yenildik. Evet arkadaşlar, ee, bir aksilik oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama konuşma lan. Neyse. Devam ki arkadaşlar. Hani Miraç'a saplamaya devam ki. Şöyle alıyorum, gönderiyorum. Tamam arkadaşlar. Sorun yok. Orada bir video kesildi. Oğlum ne oluyor?
Mamoşa sok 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 ona sok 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 Rex'e sok sok
Evet, acımak yok.
Rex'e sokma gücü.
Domaltıyoruz kendisini. Şöyle.
Sen kimi domaltıyorsun oğlum? Nasıl
<laughs> Acımıyoruz yine.
Baba ben niye oynayamıyorum?
Bu ne lan?
E benim amı. Be estağfirullah. Koydum.
<clears throat> Evet.
Geri dönüş mü geliyor yoksa?
Ne diyor lan bu?
Yoksa geri dönüş mü geliyor?
Ha, yaram geliyor.
Oğlum çıktı.
altı sana girsin F on altı.
beş sana girsin F on beş. Aa, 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 aa.
Evet, neyse. Çok boş yaptı kendisi.
Soktu.
Allah.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Abi, bizim kitabımızı açmak yok.
Arkadaşlar sıkıntı yok.
Allah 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 vur vur vur. Bak random oynayacağım ya yine. Random random random. Onun tersten girdi lan.
<laughs> Random oynama kardeş.
Anın.
<laughs> Anayın amı.
Anayın amı.
Anayın amı.
An. Oğlum ya.
Onu nasıl yaptın ama?
Biz yaparız. Bas bana bas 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 bas.
Sikeceğim amına koyacağım ha. Amına koyacağım ha.
An. Abi çüş ama ya.
<laughs> Arkadaşlar biraz gülmüş olabilirim. beş girsin sana F on beş ya.
Kardeşim abi dur dele ya, bir şey ayarlıyorsan devam ediyor.
Bana da amına koyayım.
Bana ne bana ne. Aa.
He bahane he bahane he bahane.
Aa, aa. Bana koyayım ya.
Oğlum sen rastgele basıyorsun, ben adam gibi oynuyorum yani.
Al sana adam gibi.
Bak ben hiç, ben hiç random basıyor muyum?
Sana adam gibi al al.
Ben hiç random basıyor muyum oğlum?
Konuşma lan. Al şunu sus. Al ağzını sus.
Senin ağzını basan basacağım şımarma la.
Al şunu ağzına.
Kahpe felek.
Kahpe ya. Kahpe.
Arkadaşlar koyuyoruz.
Ha?
<laughs> Koyuyoruz.
Bekle bekle. Kim kime koyuyor?
Arkadaşlar Mamoş'a koyuyoruz. Mamoş'a alıyor.
Ananı sikim ya.
beş girsin sana F on beş. iki sıfır arkadaşlar saplıyorum.
F o ananı.
Seni kolunun ayarını sikeyim.
Pardon reis, bir dakika.
Hareket edemiyoruz arkadaşlar.
Evet, yeni tura başladık. Kardeşim ya, başlarım böyle iş almışım ya. Amına koyayım amına. Ananın mikrofon gitti lan.
Mikrofonun ebesini siktik arkadaşlar. Bak şimdi zıplayacağım.
Bekle.
Bak bana şimdi zıplayacağım bir tane şut.
Heh, tamam ki. Bacağını oynatma, bacağını oynatma. Evet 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 evet, pota çok uzun lan.
Allah Allah.
Ananı sikeyim ya.
Koyuyoruz yani arkadaşlar. Biz bizim olayımız bu arkadaşlar.
Allah Allah. Uf, iki puan.
Oğlum iki verdi.
Taklatarak attım oğlum.
Ebesinin nikahı hocam.
Gönder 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 gönder.
Ebenin ama hocam.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
<laughs> Ne yapıyorsun amına?
<laughs>
Girmeyecek o.
Girecek lan. Oğlum ben dediysem girecek o. Ben dediysem ben dediysem o girecek.
Girerse de seninkine girecek.
Ben dediysem o girecek lan.
<laughs> Girmeyecek. <laughs> Girmeyecek.
Gir artık.
<laughs> Girmeyecek.
Nasıl kim ya?
Oo, ben girdirdim.
Sana bir gireceğim şimdi.
Çok eğlenceliydi lan.
Hadi ama gir artık ya. Al al al. Al al kıracağım seni.
Sarı hirreme.
Of.
Ba, bingo. Bingo.
Hadi.
Bingo. Azıcık kız içiyor. Atan kazanır arkadaşlar.
Bizde acımak yok diyorum arkadaşlar. Boşuna mı diyorum ben ya?
Ne soktun amına?
Evet. Şöyle paslı attık arkadaşlar. İki arkadaş.
Senin kafana da sana sıçayım.
Hadi ya. Dur.
Arkadaşlar öyle vuruyor ki klavye. Klavye kıracağım şimdi.
Random atma lan erkek.
Diyor ben oynamayı biliyorum. Sen mi biliyorsun?
Biliyor.
Sokuyoruz arkadaşlar.
Sağ ben biliyorum dedim beyinsiz.
Arkadaşlar bu arada soldaki benim, sağdaki o. Kırmızı benim, mavi o.
Arkadaşlar söylemeyi unuttum pardon. Sağ taraftaki benim. Şu an şu anki şu maviler benim, yeşiller o.
Sen nasıl YouTuber'sın lan? Sen nasıl YouTuber'sın lan?
Lan konuşma şimdi.
Arkadaşlar bakın ben de potadan girdim. <laughs> Hadi. Hadi dostum. Wow!
Tamam sakin ol.
Sokuyoruz arkadaşlar. Sokma ki. Wow! <laughs>
Neyse sorun yok.
Sokma ki.
Lan ne oluyor?
Gözüm, gözlerimi kısarak oynayacağım ben şimdi. <laughs>
Gözleri kapalı öyle.
Gözler kapalı oynuyorum. Girdim şu an.
He gözleri kapalı öyle.
Ama bak.
Ba- bakıyor <laughs> gözleri kapalı öyle diyor.
Bak. Bak bakmıyorum şu anda bak.
He he bakıyor atıyor sonra gözleri kapalı diyor.
Bakmıyor.
Salağa bak.
Al al.
Tamam tamam devam et. Devam et. Bakıyorsun gözleri kapalı diyorsun.
Girdi mi?
Ben girdim. <laughs> Ha!
Oğlum ben bakmıyorum diye atmış ya.
Ya ne alaka ya bak bakmadım diyor. Ah anın.
Bingo.
Oo! Oo! Potadan çevirdim lan.
Oğlum o nasıl oldu amına koy.
Aa!
Oğlum ya.
Hadi be.
Şansımın ebesini sikeyim ya.
Ha!
Oğlum ya.
Ha! Gari. Ananız. Of.
Koyduk. Evet arkadaşlar Miraç Baba geri dönüş.
Abi sikeceğim ama ya.
Geri dönüş mü geliyor yoksa? Yoksa geri dönüş mü?
Ah.
Bao, bingo, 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 bingo.
Oğlum sakin lan.
Bingo, bingo, bingo.
Oğlum ne bağırıyor?
Nasıl pozisyon?
Ha, Hasan Bingo. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Hayır.
Bu kadardı lan, kes sesini. Ee, bu arada kanala like atıp Cıvıtma. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.